Öyle ışık vuruyor ki mübarek. Evet, Çamardı yaylamızın en kaliteli hamurkarı. Maşallah. Allah emeğini boşa vermesin.
Amin.
Gördüğünüz gibi X beş Turbo altı yüz yetmiş iki fırınımız inşallah <laughs> çekeceğiz. Gördüğünüz gibi ekmekler maşallah gayet güzel. Allahu Teala'nın en büyük nimetlerinden biri gördüğünüz ekmek. Ne kadar şükretsek azdır. Allahu Teala kimsenin emeğini boşa vermesin kardeşlerim. Gördüğünüz gibi kepekli ekmeklerimiz, yuvarlak ekmeklerimiz, kasalanmış hazır gitmekte olan ekmeklerimiz.
Oraya diyenler nasıl çarpıyor değil mi? Kabuk.
Nasıl?
Usta bak oraya diye çarpma.
Hamur kazanı daha çalışsın.
He?
Yok.
Evet, yoğruldu değil mi?
Hamurdur değil. Hamur yoğurdu.
Tamam. Tamam, bir şey olmaz inşallah. Yakından çekek. Yakından çekelim. Gördüğünüz gibi fermentasyon olmamasına rağmen, yani mayalama odası olmamasına rağmen hamurkar kardeşimizin ve fırınımızın bütünleşmesi sonucu mükemmel bir ekmek elde ediyoruz.
Ustam da reklamını yapsana. Ustam da reklamını yapsana biraz.
Evet.